İstişrakın temelinde bugün Türkiye'de ilahiyatta okusun, falan yerde olsun, hoca olsun bilmiyorum ne. Vatikanlaşmış olan bu kurum bugün İslam'ın en temel rüknü olan sünnetle savaşıyor. Allah'ın merhamet ettikleri müstesna. O nedenle ekranlar, televizyon kanalları, bazı radyolar var. Medya buna hizmetkar kılınmak isteniyor. Bu Amerika'nın projesidir, İsrail'in projesidir, Mossad'ın, Siyonizmin projesidir. Bunu açık ve net söylemeliyiz. Müslümanların bunu bilmesi lazım. Hadis ve sünnetle mücadele Amerika'nın projesidir. Rand Corporation'ın raporlarına bakınız. Hadis Wars diye bir bölüm vardır. Hadis savaşları. Müslümanlar arasında hadis savaşlarını başlatmalıyız diyor adamlar. Ne demek hadis savaşları? Ha bak, Türkiye'de siyasete bile intikal etti bu. Onun için herkes kendi görevini bilecek. Herkese Allah ne makam vermişse, ilmi ve dini hangi makamı Allah ve Resulü vermişse o makamı temsil edecek. Allah ve Resulünün vermediği makamda olan kimseler ve insanlar asla Allah'ın Resulü sünneti hakkında ellerine makas alıp istedikleri gibi kesip biçemezler. Allah sana vermişse bu makamı konuş kardeşim. Resul sana vermişse konuş. Vermediyse konuşmayacaksın kardeşim. Ben, sen, hepimiz, ilahiyatçısı da dahil buna. O nedenle İslam'ın temel ilimlerini bilmeyen, Allah'ın kitabını fıkh edip anlayacak, ondan istidlal, istinbatta bulunabilecek ilme sahip olmayan hiç kimse Kur'an hakkında hüküm çıkarıcı konuşma yapamaz. Haramdır, küfre girer. Kapı açık yani küfre. İlla men rahimallah.
بأنك منطقي وبيان.